Minişler sahilde. İyi seyirler. Ay burada da sıkış pışkışız. Oo. Az kaldık. Uhu. Hatta geldik bile. Arabayı gel. Otoparka bırakalım. Oley! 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 Hadi biz de inelim artık. Araba da gidiyor. Ablacığım artık sen indirirsin. Her şeyi de bana bıraktınız, anlamıyorum. Ay, şunları bir indireyim de. Her şeyi bana bıraktıkları için. Yani inşallah burada dondurmacı buluruz. Hadi gidiyoruz. Ne kimden geldi? Ay, Allah Allah. Bunlar kim ya? Neyse ben dondurmacı dükkanıma gideceğim. Dondurmacı dükkanım için poşetimi alayım. Oy gideyim. Açayım. Bakalım birileri var zaten. Bu çocuklar kesin ister dondurma. O yüzden açayım ben bunu. Dondurmacı. Ah, dondurma. İster misin? Tabii ki de. Hangi renk? Beyaz. Ben de mavi alacağım. Çocuklar dondurma isteyen. Ben. Ben de. Ben de. Ben de tabii ki de. Hadi siz gelin bakalım dondurma alalım. Oley. Av, babalama. Av. Evet çocuklar, hangi dondurma istersiniz? Mavi, sarı, kırmızı, beyaz. Tamam, hepsinin olsun. Tamam, kırmızı, beyaz, sarı, sonracığıma mavi. Hadi alın bakalım. Bir de bir tane daha beyaz ve mavi alabilir miyiz? Peki. Ay şuradan. Ay pardon, sarı geldi. Evet çıkardım. Buyurun efendim. Toplam borcunuz 20 mini kuruş. Buyurun. Hadi çocuklar herkes dondurmasına. Oley. Ben hangisini istemiştim ki? Boş ver, beyaz alayım ben. Hı hı. Ben de mavi istemişim herhalde. Ben de beyaz alayım.
Beyazı biz alıyorduk. Ben de sarı alayım. Allah Allah. Neyse. Şunları da ben alayım. Gidip. Allah. Şunları bir koyayım. Ay. Tamam. Şunları da ben şunu alayım bari. Ben beyaz istemiştim ama bir şey olmaz. Ben de kırmızıyı alayım.
Ben de beyaz istiyorum.
Senin sesin birden nasıl değişti?
Nyam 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 nyam.
Neyse.
Au, düştüm ama.
Bari gidip ben de dondurma alayım. Çok güzel yiyorlar. Merhaba, ben bir tane kırmızı dondurma alabilir miyim? Peki efendim. Kırmızı dondurmanız buyurun. Kaç mini kuruş? 6. Buyurun. Teşekkür ederim. Oh. Denizde yemek o kadar keyifli ki. Ay, bunları da. Ay çok güzelmiş. Aa, dondurmalarımızı bitirdik. Senin sesin ikide bir değişip duruyor. Evet. Deniz! Kuma düştün. Deniz burası. Aa, pardon. Deniz. Deniz bu sefer ben ortaya. Ben bir tane atlayacağım. Deniz. Ben de. Deniz. Deniz. Denizin kenarına atladım. Deniz. Allah'ım yarabbim. Deniz. Heh. Gerçekten delirmişler. Allah Allah. Bu amca neden garip? Ben amca değilim. Ben daha 18 yaşıma daha yeni bastım. Evet evet amcacığım evet. Allah'ım, Allah'ım sinirlenmemek elde değil burada. Şu evladınız mıdır, kardeşimiz midir, nedir? Onlara müteahhit onu bak ben daha yaşıma 18'e daha yeni bastım. Vallahi bana amca diyorlar. Peki, peki amcacığım. Bak bu da diyor. Allah'ım. Bu nedir ya? Delilerin bir yere mi geldik anlamadım ki. Sabır ver bana. Neyse bir tane daha dondurma yiyeceğim. Bir şey olmaz yani. Merhaba, merhaba amca. Allah Allah. Çocuğum ben daha senden küçüğüm biliyor musun? Ben daha 18 yaşıma yeni bastım. Kesin kesin amcacığım. <sighs> Sen bana oradan bir tane sarı dondurma at da görürsün. Attım. Dur atamadım amcacığım bir daha ya. Attım amcacığım. Yok atamadım dur. Sana atacaktım değil mi? Atamıyorum amca, sen neredesin? Attım amcacığım. Aa, her yerim dondurma oldu. Senin yüzünden yıkanacağım şimdi.
At dedi. Ne garip insanlar var ya. Bir tane alayım valla. Canım çok çekti. Herkes diğer şupur şupur. Deniz çok güzel. Evet, kendimden geçiyorum. Uyusam keşke, çok rahat. Yatağımdan rahat benim. Yeni içecek reyonu açtım. Duyan kalmasın. Duymayan kalmasın. Duyan kalmasın diyorum. Duymayan kalmasın. İçecek mi? Hemen gideyim. Bana da al. Peki. İçecek. Allah. Allah ekber. Nasıl geldiniz? Allah. Ay bismillahirrahmanirrahim. Merhaba amca. Vallahi gülle gibi uçtuk, ne yapak? Aynen. Ay. Merhaba. Biz içecek alacağız. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Güllo gibi içeceğim yine. Ben bunu istiyorum. Biz de onları alalım. Ne kadar? 66 mini kuruş. Buyurun.
Çok güzelmiş.
Evet, senin sesin de bir garip, iki de bir değişiyor.
Ay çok hoş. <laughs>
Denizde bir şeyler içmek gibisi yok.
Evet.
Aynen.
Yatağımdan bile diyorum.
Biz de içelim bari. Peki. Ay ne içecek mi? Allah. Şu dondurma da bitti. Çöpe atayım git. Merhaba, içecek varmış. Vardı amcacığım. Bak hala amcacığım diyor. Allah'ım sen bana muhayyet ol. Allah'ım sen beni koru. Nereye gittim ya? Allah Allah. Allah burası ne ya? İçecek istiyorum. Amca diyor bana. Gideyim ben en iyisi. Çok güzeldi.
Çoktan. Öf bence diyor.
Gidiyormuşuz, ablam öyle dedi.